Nasılsınız? Çok uyumlu giyinmişsiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Tesadüf oldu ama.
Tesadüf mü
Evet,
Evet.
oldu?
tesadüf oldu. İlk defa.
Tesadüfleri seviyoruz.
Birbirinizi görünce daha çok beğendiniz. Şimdi Serhat ve Şirine ile ilgili minik bir hatırlatmamız var.
Yaklaşsana. Yaklaşsana. Hey güzel, sana diyorum. Bu benim aşkım. Bu bebek gibi. Ha, aha, aha. Maşallah.
Şirine'yi daha bekleyen büyük bir sürpriz var. Çünkü yarın annenle tanışacak sanırım.
Evet, annem de gelecek. Yarın inşallah geliyor Allah'ın izniyle.
Annen, yarın annenin elini öpüyorsun.
Ben bunu biliyorum. <laughs>
Ocağı yakacağım, suyu ısıtacağım, tam yeri ayırırken seni kapatacağım, adını alacağım, çatlasın el alem.
Bu çok önemli bir adım Serhat için.
Evet, ben çok heyecanlanıyorum.
Annesi bir kere stüdyoya geldi. Geldiğinde bir adım atmasını istemişti ama Serhat istemedi. Ve ilk defa senin için annesini getirdi.
Evet.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok heyecanlanıyorum.
Hazır mısın?
Evet.
Nereden geliyor anne? Vallahi buradan da gelebilir, arkadan da. Alkışlar Serhat'ın annesi Şükriye teyzeye.
Anama ana diyesin, babama baba diyesin, sen bize gelin gelesin. Nerede kaldın kibar gelin, nerede kaldın kibar gelin? Anama ana diyesin, babama baba diyesin, sen bize gelin gelesin. Nerede kaldın kibar gelin, nerede kaldın kibar gelin?
Nasılsınız?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
Ne güzel süslenmişsin. Hoş geldin.
Kayınvalide olacağım ya.
Aa, kayınvalide. Diyorum ki süslendin diyorum, kayınvalide olacağım ondan giyindim diyor.
Evet.
Çok güzel olmuşsunuz.
Evet, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
Siz böyle oturun.
Teşekkürler.
Siz ikiniz yan yana oturun bence.
Çok teşekkür ederim anne. Gerçekten.
Siz böyle oturun. Daha iyi.
Gerçekten.
Buyurun.
Aa.
Şükriye teyze alından öpmeler filan.
Hoş geldiniz. Çok
Teşekkür ederim yavrum.
Tamam, ikisi
teşekkür ederim
Sen de hoş geldin
anlaşırlar.
geldiğiniz için.
oğlumun dünyasına.
Teşekkür
Oğlumu mutlu ettin. İnşallah sonunuzda mutlu olur. Oğlum kaç gündür mutlu. Dün geldi beni alma gece. Çok mutluydu. Oğlumu mutlu ettiğin için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Size teşekkür ederim.
Biz anneler ne isteriz? Evlatlarımızın mutluluğunu isteriz.
Aynen öyle.
Eğer çocuklarımız mutluysa biz çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim.
İyi misin?
İyiyim.
Heyecanlandın mı?
Yok, duygulandım.
Duygulandı.
Duygulandın. Evladının gözünün parladığını görünce o gözü parlatan, o kalbi nurlandıran kişiyi daha çok seviyorsun.
Evet. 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 Onun için alnından öptüm.
Nasıl anlattı Serhat yolda size?
Serhat fazla bir şey anlatmadı. Görmemi istedi. Ama ondaki coşkuyu gördüm ben. Ondaki heyecanı, sevinci gördüm. O mutlu, ben de mutluyum.
Ay maşallah, Allah nazardan saklasın.
Evet, İnşallah.
Hiçbir anne oğlunun mutsuzluğunu istemez. Yani şöyle bir şey, Şirin'e olur veya bir başkası olur. Ben Serhat olurum veya bir başkası olur. Yani hiçbir anne oğlunun mutsuzluğunu, yani mutsuz olmasını istemez. Neden? Şöyle bir şey var. Bir ilişkisinde mutluysa ve anne de onu istemiyorsa ben onun anneliğinden şüphe ederim. Gerçek söylüyorum.
Evet.
Yani ben mutluysam, annem bu ilişkiyi istemiyorsa ya ben yine şüphe ederim. Çünkü benim mutluluğumu göremeyecek kadar, evet,
Göremeyecek kadar gözünü kör ne edebilir?
Evet.
yani olmaması gerekiyor. Herkesin annesi oğullarının, kızlarının kararlarının arkalarında olması
Evet.
Ama bazen de biliyorsun biz burada da yaşadık bunu.
gerekiyor.
Yani anneler itiraz ediyorlar belli yaşanmışlıklardan sonra. Acaba orada da hani benim oğlumu ya da benim kızımı üzebilecek kişi karşısındaki o göremiyor ama ben görüyorum.
Esra Hanım, onu daha önce yaşadım ben.
Yaşadınız mı?
Yaşadım. Yani burada yaşadım. Oğlumun çok üzüldüğünü gördüm.
Ha.
Beni çok üzdüler. Ona karşıydım. Yalan yok. Yani itiraf ederim.
Şimdi o zaman konuşalım.
Evet.
Gülşafak'a karşıydınız.
Evet. Bana yaptığı yanlışlıklara karşıydım. Gecenin ikisinde beni arayıp da bana küfretme, hakaret etme, hiçbir gelin adayının hakkı yoktu.
Sanmıyorum.
Ben bunu hiçbir zaman söylemedim. Ne internette, ne WhatsApp'ta hiçbir zaman söylemedim. Hatta burada otururken telefon bağlandım, kızım seni affettim dedim, hatırlıyorsanız.
Evet affettim dediniz de ama neye göre affettiğini onu anlamadım.
Evet. Benim hepsi gurbette. Bütün akrabalarım. Gecenin ikisinde çalan telefondan ne gelir aklına? Benim annem hasta. Benim evlatlarım gurbette. Her şey
Ben burada da
Niye olumsuz konuştu?
gelir değil mi?
Söyleyeceğim ama yani yayından kesersiniz ama ben yine de halk duysun.
Yani detayı değil, hayır şöyle Serhat'la ayrıldıkları zaman mı?
Hayır, ayrılı değil. Bahar'la yemeğe çıktı gece.
Ayrıydım işte o zaman.
Tabii ayrıydılar, pardon.
5 gün olmuştu
Evet.
Anladım.
ayrılalı.
Siz yayından sesimi kesin. Hani önemli değil ama çok
Kes, yani hiç ona da gerek yok. Hiç.
söyleyeceğim. İsteyen şey yapar, isteyen kabul etmez. Ve ben bunu 4 ay çektim biliyor musun Esra Hanım? 4 ay bana gelen mesaj. Yani anlatamam size, ben yani yaşadım onu. Size hiç kimseye belli etmedim ama yaşadım. Ben hak ettim mi? Benim evime geldi, çayımı içti.
Tabii ki hak etmediniz.
Yani ben ona konuştum, yüzüne baktım.
Bu arada Gülşafak'ın da bu konuda söz hakkı var.
Bağlansın isterse, benim yani şeyim yok, yalanım yok. Annesi devamlı telefon açıyor, açmıyorum. Açıyor, açmıyorum. Açmıyorum ya, açmıyorum. Cevap vermek istemiyorum.
Gülşafak'ın annesi mi sizi arıyor?
Tabii tabii, sonra mesaj yazdım. Mesajı inanır mısın? Okumadan sildim.
Amcamlara kadar sülalemiz,
Hiçbir, ya kayınlarıma Instagram'dan yazıyor. Ama o yazıyor demiyorum ben. Ona günahına giremem.
hanları,
Yazdırıyor.
Başka isimli biri.
Yazdırıyor.
Fake bir hesaptan bir mesaj yazıyor.
Evet, kayınlarıma, eltilerime, yani Güneş ailesine.
Bütün akrabalara.
Evet, Güneş oğluma, öbür oğluma.
abime.
Bak o hiç girmedi, hiçbir şeye karışmadı. Ona dahi bu kadar ağır.
Annem benim şeker hastası. Annem geçenlerde hastaneye kaldırdıklarında 400 şeker çıkmıştı.
430 şeker, açlık şekeriyle ben hastaneye kaldırdım.
Bu mesajlardan dolayı gitti. Ben burada isyan ediyorum, kızıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum ama hiçbir şekilde bunları yansıtmıyorum.
Yani çocuğu kimse bilmiyor Serhat'ın.
Daha söyleyemediğim çok şey var ama söylemiyorum, yine de söylemeyeceğim.
Çünkü bildiriyorum.
Herkes diyor ya söyle, söyle, söyle. Söylediğim zaman da dedikoducu oldum. Aslında ben neden ayrıldığımızı söylemiştim.
Evet.
Onun için dedikoducu oldum. Ya herkes soruyor niye ayrıldınız?
Yani burada da anneler var, kabul ederler mi? Daha yeni ilişkisinden yeni ayrılmış. Senin oğlun beni basamak kullanamaz diye haykırışları. Yani bunu hangi anne kabul eder? Ben size de soruyorum. Ama ben sustum.
Hiçbir anne kabul edemez.
4 ay sustum. Hiç sesimi çıkarmadım. Ve size de hep
Şimdi gençler ilişkilerini yaşarlar. Tabii ki o ilişkide tartışırlar, kavga ederler.
ben karışmam Esra Hanım.
Ama bunu ailelere yansıtmazlar.
Ayrılırken bunlar ayrıldılar. Ben karışmadım. Evet.
Anca ciddi bir ayrılık boyutuna geldiği zaman onun da nezaket kuralları vardır.
Evet. Esra Hanım, ben ilk bağlandığımda ne dedim? Benim oğlum kimi severse başımın tacı dedim. Ben şunu istemiyorum, bunu istemiyorum bir kere dedim mi? Peki bu gelen şeyleri ben hak ettim mi? Telefonu, mesajı, her şeyi hak ettim mi? Ben istemiyorum seni dedim mi? Demedim.
Her zaman nazik davrandınız.
Ama bugün söylüyor. Eğer ki isterse oğlum affet, yani beni şey yapsın. Asla onu istemiyordum Esra Hanım. Asla.
Şimdi mesela niye bu cümleyi söylüyorsunuz? Oğlum affetse.
Hak. Yani oğlum onu isterse ben onu affetmem. O beni affetse de dedim. Anladınız mı?
Benim
Peki Gülşafak telefon hattında. Gülşafak merhaba.
Merhaba Esra abla.
Bundan aylar önce Serhat'la ayrıldığınızda Serhat'ın annesi Şükriye teyzeyi arayıp olumsuz konuşmalar yaptın mı?
Esra abla ben şu anda biliyorsunuz ayrıldım. Orada değilim.
Evet.
Bu sebeplerden dolayı. Çünkü çok fazla üzerime karalama yapılıyor ve ben bunu artık daha fazla tahammül edemiyorum.
Şu anda üzerine gelinen bir şey yok. Serhat'ın annesi diyor ki bundan aylar önce beni arayıp benim Gülşafak'ı istememe sebebim beni arayıp olumsuz konuşması.
Hayır, Serhat'ın annesi. Esra abla ben...
Sadece beni değil tüm akrabaları, eltiyi, amcayı, yengeyi, dayıyı, abiyi arayıp olumsuz konuşması.
Telefon değil Esra Hanım. Onlara mesajla, bana telefondan.
Hayır. Yanlış. Böyle bir şey yok. Ben Serhat'ın annesi dışında başka hiçbir akrabayla görüşmedim. Bir kişiyle görüştüm. Özden vardı. Kimseye de ben Serhat'la hakkında da kötü bir şey söylemedim. Sadece bu işin artık olmayacağını söyledim. Ben zaten bu işin artık olmayacağını söylememe rağmen sürekli yok hoşlanıyor, yok aşık, yok istiyor diye çıkartılıyor. Ama böyle bir şey yok.
Peki Gülşafak
Serhat Bey 2 ay öncesinde kaldı. Yok.
annesi canlı yayına bağlandığında ben hatırlamıyorum orayı. Ama ben kızım seni affettim dedi. Niçin affetti seni?
Evet. Telefon bağlantısı için.
Telefon bağlantısında seni affettim.
Bana hakaretleri için.
Ben seni affettim dedi. Çünkü Serhat Bey bizim Bahar Hanım'la yemeğe gittiğinde ilişkimizin bittiğini söylüyor ama yalan söylüyor.
Evet.
Dışarıda ben ilişkiye devam
Gülşafak, ben hiçbir zaman yalan atmıyorum. Bunun mesajları da var, kanıtları da var.
yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Asla hayır.
Benim de kanıtlarım var.
Gülşafak, burada bir yalancı varsa o da sen
WhatsApp.
Gülşafak,
Esra abla lütfen ben söz hakkımı kullanabilir
kullanacak.
rica ediyorum sorularımı soracağım.
benimle.
Gecenin ikisinde Şükriye teyzeyi aradın mı?
Esra abla gecenin ikisinde değil, kaydı da duruyor hala bende. Ve iddia et
Konu ve beni o kelime ilgilendirmiyor.
İkisi de bile unuttun.
Gecenin ikisinde aradın mı?
Hatta ne dediğini söyleyeyim Esra Hanım.
saat 2 değil, 2 değil Esra abla.
Bana dedi ki Tarık'ın telefon numarasını bul bana ver.
Saat 12.30.
Orayı basacağım dedi.
Gecenin ikisinde aradın mı Şükriye teyzeyi?
2 değil de Esra abla. Saatin önemi yok. Şükriye anne diyordum ben ona. İstediğim zaman arayabileceğimi o söylemişti zaten. Kızım ya.
Peki olumsuz konuştun mu?
Ben ya. İlla ben de mi annemle geleyim oraya, babamla geleyim, bütün ailemi mi getireyim yani? Bu nedir Esra abla böyle?
Gelmedi mi? Baban geldi ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Serhat'la ayrıldığınızda, Serhat'la her türlü birbirinize düşman olabilirsiniz. Diyelim ki olumsuz konuşabilirsiniz.
Esra abla benim kimseye düşmanlığım yok. Benim kimseye düşmanlığım yok ama düşman etmesinler kendilerini.
Ama bunu annelere yapamazsınız. Birazcık empati yapın.
Aynı şeyi Serhat senin annene yapmış olsaydı.
Annesi bana da yaptı. Onun annesi bana yaptı.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim Esra ablacığım. Bir tek Serhat'ın annesi bir anne. Benim annem anne değil mi? Bizim annelerimiz anne değil mi? Bir tek onun annesi mi şeker hastası?
Gülşafak, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Benim annem de şeker hastası. Bak şu anda içeride benim annem ya.
Esra abla.
Kimi kimin ben orada yokum. Ben orada yokken hala adımı kullanıyorsun ya. Sana yazıklar olsun Serhat. Sana güvendim. Seni sevdiğim, sana inandığım zamanlara yazıklar olsun.
Esra abla bir şey söyleyebilir miyim? Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Allah yapsın şu mübarek aylarda.
Sen bana inanmayı bırak Gülşafak. Sen kimseye inanmayan bir insansın.
Şu mübarek...
Esra abla çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ben o gün yemeğe gittiğimde biz 5 gündür ayrıydık. Mesajları duruyor. 5 gün ben kendisine mesaj attım zaten. Günaydın, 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 günaydın.
Ya bir oralardan çık artık ya. Çık oralardan.
Son 5. gün yemeğe gittiğim gün Gülşafak hep konuşuyorsun, susma hakkını dene bir kere de.
Peki bir şey ben o günü hatırlamıyorum yani konuşmak da istemiyorum.
Tamam pardon.
Sadece şunu merak ediyorum. Gülşafak, Serhat'ın sana göre geri dönmemesinin sebebi bu yaşanan olaylar ve Şükriye teyzenin seni istememesi mi?
Evet.
Düştü, tekrar bağlasınlar. Ben soruyu yeniliyorum.
Ben kısa bir şey söyleyebilir miyim? Annesi de bana hakaret etti. Yanımda Tarık şahitti.
Benim oğlum onun annesini aramadı. Onun annesi onu aradı.
Yanımda lavaboda saçlarımı tarıyordum. Lavaboda saçlarımı tarıyordum. Annesi aradı o gün sabah 5'te.
Hadi diyelim ki anneler sinirli, çocukları üzüldükleri zaman bazen olumsuz konuşabilirler ama küçükler bunu büyüklere yapamazlar.
Ettiği hakaretler ağza alınmaz. Annesi bana... Ben
Karşılıklı yapılmaz ama yapamazlar.
Evet.
Tansiyonum çıktı ya.
annesine hep anneciğim, anneciğim sakin ol, anneciğim sakin ol diyorum. Yanımda Tarık ve Ufuk vardı. Bir de Allah vardı. Yani anneciğim sakin ol diyorum, hakaret ediyor.
Hatta mı Gülşafak? Hatta Gülşafak, Gülşafak.
Hakaret etti, hakaret etti.
Esra abla.
Gülşafak sadece sorumu dinle ve cevap ver.
Esra abla ben pazartesi günü oraya geliyorum. Ben yüzleşeceğim. Çünkü bu yaptıkları çok büyük ayıp. Benim arkamdan kimse bu şekilde daha fazla konuşup ailemi üzmeye hakkı yok.
Peki bir soru soruyorum sana. İstersen pazartesi de verebilirsin cevabı.
Ailemi üzmeye hakkı yok kimsenin.
Serhat'ın sana geri dönmemesinin sebebi, senin Serhat'a geri dönmemenin sebebi Şükriye teyzeden veto yemeniz mi?
Şükriye teyzeden ret mi almıştım? Şükriye teyze beni aramaya devam ediyordu Serhat'la ilişkimiz bittikten sonra da. Ben de arıyorum.
Sen arıyor muydun anne?
Kandil gecesi bana telefon açıp da son bir kere olsun dansa kaldırsın Caner'in düğünde diye yalvarmadın mı? Kızım Serhat arkasına dönmez demedim mi?
Efendim?
Çünkü ben Serhat'a asla demiştim o zaman.
Bir saniye Şükriye teyze ne yap anlamadım. Caner'in düğünde ne olmuş?
Caner'in düğün günü gecesi sen beni arayıp da beni dansa kaldırsın. Yalvarıyorum anneciğim demedin mi?
Ne?
Ben de sana kızım asla Serhat arkayı dönmez. Bir daha arkasına bakmaz bunu unut demedim mi?
Şükriye teyze, ben o
O gece ağlamadın da beni bir kere olsun kaldırsın diye.
Caner abinin düğününden sonra sizi arayamam çünkü çok meşguldüm. Kız arkadaşımın annesinin doğum gününe gittim Ufuk'la birlikte.
Anne her şekilde yalan atacak. Sinirlenme, sakin ol.
Siz ne demek istiyorsunuz?
Bu arada annesi bana ve
Ya
Ya şimdi oralara girmek
Alihan'a da hakaret etti bu arada. Alihan'ın da mesajları var.
Bilir miyim Esra Hanım?
Annen Alihan'a da hakaret etti.
çok. Şimdi oradan oraya girmeyeceğim.
Bunu da söyleyeyim.
Gülşafak pazartesi günü geliyor musun?
Serhat Bey, ben orada yokum, hala beni konuşuyorsunuz. Amacınız ne sizin? Amacınız ne?
Hiçbir şey değil. Bana bunu gelinime kabul ettiğim, seni kabul etmediğimi söyledim.
Şükriye teyze, bak hala Şükriye teyze diyorum.
Amacım o kızım.
Sana saygı duyuyorum.
Ben de sana evladım dedim, yavrum dedim ama sen de beni hak etmedin.
Ama sen benim aileme azıcık olsa aileme saygın olsun.
Beni 430 açlık şekeriyle hastaneye
Annesin sen.
Senin benim anneme saygın oldu mu?
kaldıracak derecede ettin.
Serhat lütfen.
Sen anneysen o zaman başka anneleri de düşün. Benim şu an annemi üzmeye kimsenin hakkı yok. Senin de üzülmeye hakkın yok.
Senin annen bana hakaret etmeye Ali
Ben seni üzmedim. Ben
Kelimelerinize dikkat edin.
Gülşafak Hanım, bir soru sorabilir miyim?
Peki lütfen karışmayın. Gülşafak pazartesi günü bekliyorum seni buraya. Şükriye teyze bir şey soracağım.
Evet.
Şirine ile Serhat yeni bir başlangıç yapacak. Geçen hafta da bu tartışmalar ve Gülşafak ismi bu ilişkinin içindeydi.
Evet. Evet.
Tekrar bu ismin içinde olması onlara zarar verir mi?
Verir.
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 Veriyor zaten.
Yani kız da üzülüyor. Ben görüyorum. İzlediğim kadarıyla kız da üzülüyor. Ve ben üzülüyorum ve bana mesajlar geliyor. Hanım bunun arkadaşlarından fan mıdır nedir bıktım yani. Yemin ediyorum. Kapatıyorum tekrar. Bir tane beğeniyle sayfa açılır mı? Tekrar sayfa açılıyor, tekrar mesaj.
Burada Ceyda'ya demişti ki şu fanlarını üstünden çek, benim üstümden çek diye yalvardı. Aslında kendi fanlarına grupları var.
Evet.
Görüyorum, biliyorum. Benim de içinde bir tanıdığım vardı, resmen konuşuyor yani. Resmen konuşuyor ve diyor ki saldırın. Ya Ceyda'ya niye diyorsun bunu?
Sizin mutlu olmayacaksınız diyor.
Şirine ile Serhat'ı ayırmak için mi saldırın diyor.
Bana
Huzursuzluk vermek için. Ayıramaz zaten. O kim ki ayıracak?
Allah'tan başka kimse kimseyi ayıramaz.
Yani Allah'tan başka yazıldıysa o benim zaten boynumun borcudur. Yani eşim olur. O ayrı bir konu. Zaten şu anda da belli bir şey yok. Yani birbirimize karşı duygularımız var. Arkada da konuşuyorduk. Az önce de konuşuyorduk. Yani duygularımız var ama duygularla sadece evlilik olmaz.
evet.
Yani bir yola çıktık ve sizin gözetiminiz altında bunları göreceğiz, yaşayacağız. Her şeyi burada yaşayacağız. Yani ne olacak ne bitecek hiç bilmiyoruz.
Peki pazartesi günü konuşacağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet.
Her çıktığınızda gerçekten de Gülşafak'ın adı ve olayları geçiyor.
Ben ilk defa konuşuyorum
Bunları artık
Ben de ona
Hatice Hanım.
kapatsanız da siz gerçekten kendi güzel ilişkinize doğru yol alsanız daha güzel
diyorum her zaman.
Hatice Hanım, Instagram'da bir kere beni takip eder misiniz?
olmaz mı? Hem o hatalı da olabilir.
Hatice Hanım, Instagram'da beni takip eder misiniz?
Hatalı, haklı ya da haksız. Konuyu kapatmak herkes için bence en güzeli bu saatten sonra.
Konuyu kapıyorum ama biz değil, onun fanları açıyor konuyu. Her
Peki.
O zaman biraz daha kapalı ve sosyal medya hesabınızı bir müddet kapalı tutup kendi özel ilişkinize kimseyi müdahale ettirtmeyebilirsiniz.
seferinde hakaret, küfür. Amcamlara da geliyor.
Gel.
Sana emanetler.
Önce Allah birbirlerine iyi baksınlar, tamam mı?
Her zaman. Evet.
Pamuk geliyor alkışlarla.